Yaklaşık ortalama bir hesaptır bu. Mesela 5 milyon tane atomu yan yana koyarsan 1 milimetre yapar. Ortalama söylüyorum. 5 milyon atomu yan yana getirdiğinde 1 milimetre yapar. 5 milyon atom ve 5 milyon atom, yani 1 milimetre karede 1 milimetre kare toplu iğnenin başının alanı kadar yerde 5 milyon çarpı 5 milyon 25 trilyon atom vardır. Milimetre karede 25 trilyon atom vardır. Bu da bir de küp şeklinde toplu iğne başının tamamı gibi düşünsek 5 milyon 5 milyon bir de aşağı doğru 5 milyon 5 milyon çarpı 5 milyon çarpı 5 milyon 125 setrilyon yapar. 1 milimetre küpteki toplu iğne başı kadar yerdeki atom sayısı, ortalama söylüyorum. Şimdi buraya dikkat edelim. Şimdi mesela bahçede var, ben şimdi asmayı dikiyorum. Günde 10 santim büyüyor şeyi. O tefekler var 10 santim, hem de kaç dal birden. Onu da söylemiyor, onu da söylemiyorum. Sadece şunu söylüyorum. Günde bir bitki günde 1 milimetre küp büyüse, yani toplu iğne başı kadar bir büyüklük olsa bir bitkide, sadece bir tanesinde. Acaba desek, şöyle bir soru sorsak. 24 saat içinde toplamda toplu iğne başı kadar büyüyen bir bitkinin saniyesinde kaç atom hareket ettirilir ki gün sonunda 24 saat sonra toplu iğne başı kadar etsin desek. Nasıl bir rakam gelir aklımıza? Yani bir gün boyunca saniyede kaç atomu gönderirsek bir akşam 24 saat bittiğinde toplamda bir toplu iğne başı kadar bir büyüme meydana gelir desek, sizce saniyede kaç atomu göndermek gerekir desek ne dersiniz? Bir rakam söyleyelim. Atın. He? 1 trilyon. Başka? 1 kentrilyon dedik. Yani bu şey mi? Trilyon, kentrilyon, öyle mi? Peki. Hadsiz. Bir sayısı olması lazım muhakkak. Mutlaka bir sayısı vardır yani. Peki şöyle söyleyeyim. Siz hesaplarsınız. Kaba saba bir hesapla. Rakamı isterseniz değiştirirsiniz yani şeyi. 5 milyon atomun 1 milimetre etmesi hesabıyla aşağı yukarı bir günde bir toplu iğne başı kadar bir bitkinin bir gün sonunda toplam 24 saat sonunda toplu iğne başı kadar olabilmesi için saniyede 1 katrilyon 450 trilyon atomun sevk edilmesi gerekiyor. Saniyede. Yani saniyede 1 katrilyon 450 trilyon atom sevk edilirse gün sonunda 1 milimetre büyümüş oluyor. Üzüm 10 santim büyüyor. Hem de 100 tefey var. Her biri 10 santim. Bu da tek üzüm için değil. İşin içine insanları katalım, hayvanları katalım, tüm nebatatı katalım, balıkları katalım vesaire, kuşları katalım. Ve bunun içinde saniyede Cenab-ı Hakk'ın şu anda kainatta ne kadar zerratı hareket ettirdiğini, ki bunda deneme yanılma yoktur. Dikkat edelim. Cenab-ı Hak atomları sevk ederken deneme yanılma yapmaz. Cenab-ı Hak bunu gönderirken 1,5 katrilyon, 1 katrilyon 450 trilyon atomu sevk ederken o atomun gideceği yer bellidir saniyede. Ben de güya hareketle temsil ediyorum. Yani temsil edeceğim. Ha böyle gidiyor falan. Öyle değil yani. Bunların gideceği yer bellidir ve deneme yanılma, Allah deneme yanılma yapmaz. O zerratı çeker yerine koyar. Arkadan çeker yerine koyar ve saniyede 1 katrilyon 450 trilyon atomu yerleştirir. Peki 5. pencerede şöyle bir cümle vardır. Ne diyor orada? Defi ve ani şekilde eşyanın teşkil edildiğini görüyoruz. Defi.
Ne demek defi? Aniden, birdenbire. Nasıl oluyor peki? İşte Cenab-ı Hak şu anda bütün mahlukatı defi olarak yarattı. Ne demek? Saniyede 1,5 katrilyon atomu, 1 katrilyon 450 trilyon atomu sevk ederse 24 saat sonra 1 milimetre küp büyümüş olduğumuzu düşünürsek Cenab-ı Hakk'ın ne kadar müdahale ettiğini kainata düşünelim.